Mezarımızın yan duvarı böyle bir model veriyor ustamız. Şu anda taşlama taşı ile kanallarını oyuyor. Ay yıldız motifi işlemiş mezar taşına bu şekilde. Daha sonra zımpara ile bu şekilde zımparalayacağız. Ve mezarın baş duvarları, baş ve ayak duvarları taşlama taşı ile belli eden iz yerlerini zımpara ile zımpara sağlıyor. Kısımları da ana parlaklığını alıp değişik bir renk, mermerin ana rengini almasını sağlıyor.
Önce şekli çiziyorsunuz. Sonra ısrar ile ince iz olarak kesiyorsunuz. Daha sonra taşlama taşı ile, yani bu taş ile izi genişletiyorsunuz. Sonra zımpara 60, 120, 220 vurarak açılan kanalların belirgin ve güzel olmasını sağlıyorsunuz. Bu kısımlara 120 zımpara vurarak taşlıyor. Parlak kısımda, mat kısmın bir şekil oluşturmasını sağlıyorsunuz. Mezarımız bittiğinde bu videonun sonuna ekleyeceğim tabii ki. Azıcık sabır isteyen bir iş arkadaşlar. Ama mezarınızı kurduğunuzda yaptığınız emeğin karşılığını aldığınızda sabrın sonunun selamet olduğunu göreceksiniz.
Mezarımız tamamlandı. Teşhir alanına geçici çattık, kurduk. Bu videomuzda sizlere farklı bir mezar modeli nasıl yapılır, onu göstermeye ve anlatmaya çalıştık. Afyon Gri'den yapılmış mezarımız. Üçlük taştan. Üst köşesi tabi baş taşı, sulu, çiçekli ve taban bant da olacak. Ama teşhir yerine genelde bunları koymuyoruz. Hayvanlar ya da çocuklar zarar verebiliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.